Ameliyatsız burun estetiği dediğimiz şey burun bölgesine dolgu uygulaması yaparak burunda bir takım düzeltmeler yapmak. Aslında burun şekli kalıcı olarak ameliyatla düzeltilmesine rağmen ameliyatsız olarak da bir takım değişiklikler elde etmek mümkün oluyor. Özellikle kemeri olan bir hastada kemerin kamufle edilmesi amacıyla bunu birincil olarak yapıyoruz. Kemerin üstüne ve altına dolgu uygulaması yaparak o kemeri daha düzmüş bir hale sokuyoruz. Dolayısıyla hastamızın kemeri olmuyor. Tabii sadece bunu yapmak yeterli olmuyor. En önemli yerlerden bir tanesi de burun ucu. Burun ucuna dolguyu verdiğimiz zaman burun ucu projeksiyonu artıyor. Burun kemer bölgesini geçtiği zaman burun ucu bölgesi o zaman daha estetik, daha zarif bir hale geliyor. Yani hastamız burun dolgusu yaptırarak bir anda çok daha güzel ve estetik bir görünüme kavuşabiliyor. Hastaların en büyük kaygıları acaba burnum büyür mü? Hayır, hiç korkmayın, burnunuz büyümez, tam tersi daha küçük gözükür. Kemerli bir burun çok daha büyük gözükürken kemeri olmayan daha projektil bir burun çok daha zarif ve küçük gözükebilir. Çünkü biz burun ameliyatlarında da burun ucuna kıkırdak koyuyoruz. Projeksiyonu arttırmak için oralara bir takım kıkırdaklar ekliyoruz. Yani her ameliyatta burnu küçülterek bu işlemi yapmıyoruz. Bazen bazı eklemeler de yapıyoruz ve bu da daha güzel gözükmesini sağlıyor. Dolayısıyla burun ucuna vereceğimiz bir dolgu burun ucunu çok belirgin bir şekilde düzeltiyor. Başka neler yapabiliyoruz burun dolgusuyla? Kolumella dediğimiz bu alt dudakla burun ucu arasındaki mesafeyi biraz daha belirginleştirebiliyoruz. Yine hastanın yüz bölgesinde, daha doğrusu burun bölgesinde asimetrileri varsa o asimetrileri giderecek şekilde dolgular yapıyoruz. Bir bölgede çöküklüğü varsa o çöküklüğü dolduruyoruz. Geçirilmiş ameliyatlara bağlı, yani daha önceden rinoplasti olmuş, bir ya da iki defa olmuş, ufak tefek problemler kalmış. Bu problemleri kamufle etmek amacıyla burun dolgularından faydalanabiliyoruz. Burun dolguları yapar yapmaz hemen iyi sonuç veren, bir haftanın sonunda sizin hücrelerinizle birleşen ve kalıcılığı da bir yıl kadar olan dolgulardır. Burun hareketsiz bir bölge olduğu için burun dolguları gerçekten bir yıl kadar diğer bölgelerden farklı olarak daha uzun süre e, kalıyor. E, burun dolgusu yaparken çok dikkat etmek gerekir. Neye dikkat edeceğiz? Çünkü diğer bölgelerden belki de daha tehlikeli bir bölge. Ee, Özellikle hasta daha önceden ameliyat geçirmişse buna dikkat edeceğiz. Ameliyat geçirdiği zaman e, ne hangi bölgelere yapacağız? Bunu çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Çünkü ameliyat geçirmiş hastaların anatomisi değişiyor. Damarların yeri ve yapısı değişiyor. Yeni damarlar oluşabiliyor. Dolayısıyla da bunu göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Bu işlemi e, dolayısıyla tecrübeli bir plastik cerrahın yapması bence son derece önemli. Herkes belki dolgu yapabilir ama özellikle önemli bir durum söz konusu olduğu zaman nereye nasıl yapılacağını daha dikkatli davranarak uygulamak gerekiyor.